Karşınızda, mühendisliğin ve kozmik gücün nihai birleşimi, Titan Mega Gold Plated. Boyutları aklın sınırlarını zorlar. Yüksekliği, genişliği ve uzunluğu tam beş yüz metredir. Bu devasa yapı, çökmüş bir nötron yıldızının kalbinden dövülmüş, eşsiz bir altın alaşımla kaplanmıştır. Bu kaplama, sadece göz alıcı bir estetik sunmakla kalmaz, aynı zamanda enerjiyi sıfır kayıpla ileten mükemmel bir iletken görevi görür. Gücünün asıl kaynağı ise göğsünde, zırhının tam merkezinde atan fırtına kozmik sonsuzluk taşıdır. Evrenin doğumuyla birlikte ortaya çıkan bu kadim taş, Titan'a sadece sınırsız bir enerji sağlamakla kalmaz, aynı zamanda onunla simbiyotik bir bağ kurarak sürekli kendini yenileyen, her daim operasyonel zirvesinde kalan ve asla yaşlanmayan bir savaş makinesi yaratır. Bu devin içinde, her kararı mutlak bir mantık ve stratejiyle alan, kendi bilincine sahip bir yapay zeka yatar. Silah ve savunma sistemleri, evrendeki herhangi bir tehdidi ortadan kaldırmak ve mutlak hakimiyet kurmak üzere tasarlandı. Omuzlarında konuşlanmış elli binli roket atar sistemi, tekillik savaş başlıkları taşır. Tek bir salvo ile gezegenleri yörüngesinden saptırabilir. Kollarından çıkan elli namlulu minigun, saniyede milyonlarca katılaştırılmış ışık mermisi ateşleyerek bir fırtına estirir. Gözlerinden çıkan odaklanmış lazer ışınları, atomik düzeyde hassasiyetle her türlü materyali kesip parçalayabilir. Onu bir koza gibi saran güç kalkanı ise sadece pasif bir savunma değildir. Saf enerjiden oluşan bu kalkan, gelen saldırıları emer, gücünü kendine katar ve biriktirdiği enerjiyi yıkıcı bir şok dalgası olarak düşmana geri yansıtabilir. Bu kalkan, evrenin temel kuvvetlerine meydan okur ve yok edilmesi neredeyse imkansızdır. Savaşın seyrini ve hatta gerçekliğin dokusunu değiştiren üç ana dönüşüm modu vardır. Öfke modu, kritik hasar aldığında tetiklenen ilkel bir protokoldür. Gücünü anında beş yüz bin katına çıkarır, zırhı kızıla döner ve onu durdurulamaz bir yıkım kasırgasına dönüştürür. Altın Melek modu ise tam tersi bir amaca hizmet eder. beş yüz trilyon kat ek etkiyle ilahi bir güç sergileyerek yok etmek yerine korur ve onarır. Nihai formu olan Altın Savaş Tanrısı modu ise evrensel bir tehdit algılandığında açığa çıkar. Sadece on dakikalık bir şarjla yüz bin saat boyunca süren mutlak, sonsuz bir etki alanına sahip olur. Bu modda Titan, fizik kurallarını yeniden yazabilir ve tek bir düşüncesiyle galaksileri şekillendirebilir. Hareket kabiliyeti, bilinen fizik yasalarına meydan okur. Uzay zaman dokusunu bükerek sıfır nokta sıfır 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 bir nanosaniye gibi bir sürede beş yüz bin ışık yılı mesafeyi kat edebilir. Uçuş menzili sonsuzdur. Sırtındaki görkemli elmas kanatlar sadece estetik değildir. Uçuş sırasında bıraktığı elli kilogramlık saf elmaslar, operasyonlarını finanse eden sonsuz bir kaynak görevi görür.
Gelişmiş sensörleri ona mutlak farkındalık kazandırır. Bir galaksinin ötesindeki bir gezegenin yüzeyindeki en küçük detayı bile görebilir. Ancak en inanılmaz özelliği, devasa gövdesinin içinde tam beş yüz bin şehri barındırmasıdır. Bu şehirler, kendi ekosistemlerine ve milyarlarca canlıya ev sahipliği yapan, kendi kendine yetebilen metropollerdir. Titan sadece bir silah değil, aynı zamanda bir medeniyettir. Savaş gücü kendi yetenekleriyle sınırlı değildir. Sırtında, her biri birer savaş kruvazörü olan on bin uzay gemisi ve devasa altın kaplama uzay helikopterleri taşır. Bu filo, içindeki şehirlerde yaşayanlar tarafından yönetilir. Canavarın haykırışı modunda, nanoteknolojiyle boyutunu yüz katına çıkarır. Altın kasırga modu, düşman filolarını parçalayan metalik hortumlar yaratır. Altın lav kıyameti ise gökyüzünden erimiş altın topları yağdırır. Asıl tükenmez gücü ise klon ordusudur. Zırhının her bir hücresi bir nanoreplikatör görevi görerek, saniyeler içinde kendisinin beş yüz bin mükemmel kopyasını üretebilir. Bir tanesi yok edildiğinde binlercesi onun yerini alır. Bu da Titan'ı kelimenin tam anlamıyla yenilmez kılar. Şimdi, Titan Mega Altın Kaplamayı gerçekten farklı kılan şeylere, yani onu bir efsane haline getiren en yeni özelliklerine ve güçlü modlarına daha yakından bakalım. Bu sadece bir savaş makinesi değil, aynı zamanda insanlığın teknolojik zirvesinin ve sarsılmaz iradesinin bir anıtıdır. Bu devasa yapının her bir parçasının, her bir cıvatasının nasıl bir mühendislik dehasıyla ve sanatsal bir vizyonla tasarlandığını göreceğiz. Önce temelden başlayalım. Teknik detaylar. Titan Mega Altın Kaplama, uzay zamanı büken teknolojilerle geliştirilmiş, güçlendirilmiş bir titanyum altın alaşım şasiyle yapılmıştır. Bu özel alaşım, sadece göz kamaştırıcı bir görünüm sunmakla kalmaz, aynı zamanda moleküler düzeyde gelen enerjiyi yüzeye yayarak, tek bir noktada yoğunlaşmasını önleyen, kendi kendini düzenleyen bir kristal yapıya sahiptir. Plazma, kinetik veya termal fark etmeksizin, her türlü saldırının gücünü emer ve dağıtır. Bu, ona yalnızca üstün bir dayanıklılık değil, aynı zamanda düşman ateşini bir savunma aracına dönüştüren eşsiz bir stratejik avantaj sağlıyor. Kalbinde ise bir yıldızın minyatür bir kopyası olan çift çekirdekli bir plazma reaktörü var. Bu yapı, bir çekirdek yaşam desteği, sensörler ve hareket gibi ana sistemleri beslerken, diğerinin tüm gücünü anında silahlara yönlendirmesine olanak tanır. Bu çift çekirdekli tasarım, aynı zamanda olağanüstü bir dayanıklılık sağlar. Çekirdeklerden biri hasar görse bile, diğeri tüm kritik sistemleri devralarak Titan'ın savaşmaya devam etmesini garanti eder. Bu muazzam gücü kontrol altında tutmak için ise, reaktörün etrafını saran kriyojenik bir soğutma ağı bulunur.
Sırada, Titan'ın savaş alanındaki her duruma bir bukalemun gibi uyum sağlamasını sağlayan üç ana çalışma modu var. Saldırı, savunma ve gizlilik. Her mod, Titan'ı farklı bir savaş felsefesine göre yeniden yapılandırır. Saldırı modunda, gövde plakaları açılarak gizli silah yuvaları ortaya çıkar ve tüm silah sistemleri tam güçte çalışır. Reaktör çıkışı yüzde yüz elliye yükseltilir ve tüm enerji, yıkıcı bir ateş gücü için silahlara yönlendirilir. Ancak bu güç, Titan'ı termal sensörler için parlak bir hedef haline getirir ve uzun süreli kullanım, sistemlerde aşırı ısınma riski taşır. Bu, tam bir risk ve ödül modudur. Savunma modu, Titan'ı aşılmaz bir kaleye dönüştürür. Dış katmanlar kilitlenir, kalkan kapasitesi yüzde üç yüz artırılır ve en yüksek koruma için otomatik karşı önlemler devreye sokulur. Bu önlemler arasında lazer güdümlü füzeleri saptıran sinyal bozucular, kinetik mermileri imha eden nokta savunma lazerleri ve plazma saldırılarını nötralize eden manyetik alan jeneratörleri bulunur. Bu modda hareket kabiliyeti azalsa da, Titan en yoğun bombardımanlara bile dayanabilir. Gizlilik modu ise uyarlanabilir kamuflaj ve gürültü bastırma özelliklerini açar. Kamuflaj, gövdenin yüzeyindeki milyonlarca mikro kamera ve projektör sayesinde çalışır. Çevreden aldığı görüntüyü anında karşı yüzeye yansıtarak neredeyse mükemmel bir görünmezlik sağlar. Gürültü bastırma sistemi ise, devasa adımlarının yarattığı sismik titreşimleri bile sönümleyerek onu adeta bir hayalete dönüştürür. Bu modda, ağır silahlar devre dışı kalsa da, düşman hatlarının arkasına sızmak için mükemmeldir. Silahlar. Titan'ın cephaneliği, bir ordunun ateş gücünü tek bir platformda birleştiren, tek kelimeyle korkutucu bir koleksiyondur. Omuzlarındaki çift plazma topu, aşırı ısıtılmış plazma mermileri fırlatarak en kalın zırhları bile moleküler düzeyde eritebilir. Göğsündeki entegre çoklu kilitli füze fırlatıcı, her biri kendi hedefini izleyen akıllı füzelerle donatılmıştır ve aynı anda düzinelerce hedefi imha edebilir. Yakın dövüş için ise, kolundan çıkan ve saf enerjiden oluşan, her türlü materyali kesebilen açılabilir bir enerji kılıcı ile donatılmıştır. Bunlara ek olarak, ön kollarında bulunan elektromanyetik raylı tüfekler, mermileri ses hızının on katı bir hızla fırlatarak, uzak mesafelerden hassas ve yıkıcı vuruşlar yapmasını sağlar. Her silah, pilota bağlı gelişmiş hedefleme sistemleri ve düşmanın zayıflığına göre ayarlanabilen element hasarı yükseltmeleriyle kişiselleştirilebilir. Örneğin, plazma toplarına kriyojenik bir modülatör eklenerek, düşmanları yavaşlatan dondurucu mermiler ateşlenebilir veya füzelere korozif savaş başlıkları takılarak düşman zırhı zamanla zayıflatılabilir.
Peki, tüm bu sistemlere gücü ne sağlıyor? Güç kaynakları, Titan'ın asla enerjisinin bitmemesini sağlıyor. Bunun sırrı, kullandığı akıllı, üç aşamalı ve öngörülü enerji çekirdeğidir. Bu sistem, Titan'ı kendi kendine yeten bir ekosistem haline getirir. Bu çekirdek, çevre koşullarına göre en verimli kaynağı seçer. Gün ışığında güneş enerjisini, hareket halindeyken kinetik enerjiyi kullanır. Savaşın en yoğun anlarında ise, ana reaktörden gelen neredeyse sınırsız füzyon gücü arasında otomatik olarak geçiş yapar. Bu geçişler, Titan'ın yapay zekası tarafından milisaniyeler içinde yönetilir. Savaşın gidişatını sürekli analiz ederek bir sonraki saniyede ne kadar güce ihtiyaç duyulacağını tahmin eder ve enerji kaynaklarını buna göre optimize eder. Son olarak Titan'ı gerçekten eşsiz kılan özel yeteneklerinden bahsedelim. Bunlar, en çaresiz anlarda bile savaşın gidişatını tek bir hamleyle değiştirebilecek stratejik kozlardır. Titan, geniş bir alandaki düşman elektroniğini devre dışı bırakmak için bir şok dalgası E M P yayabilir. Hasar aldığında, nanobotlarla hızlı bir kendi kendini onarım protokolünü etkinleştirebilir. Konuşlandırdığı otonom mikro dronlar ise sürü modunda düşmanları taciz edebilir veya hedef belirleyebilir. Ve belki de en korkutucu yeteneği, zaman genleşmesi. Bu yetenek aktifleştiğinde, Titan'ın kokpitindeki pilot için zaman yavaşlar ve saniyeler dakikalar gibi gelir. Bu, pilota inanılmaz bir tepki süresi ve stratejik düşünme avantajı sağlar. Tüm bu gelişmiş özellikler, modlar ve yetenekler bir araya geldiğinde, Titan Mega altın kaplamanın metal, tel ve enerjiden çok daha fazlası olduğunu anlıyoruz. O, insanlığın hayal gücünün ve mühendislik dehasının birleştiği noktada doğan bir sanat eseridir. Savaş alanında bir yıkım senfonisi yönetirken, aynı zamanda teknolojinin sınırlarını ne kadar zorlayabileceğimizin de canlı bir kanıtıdır. O, hem yaratılışın hem de yok oluşun zirvesidir. Teknolojinin ve yıkımın mükemmel, korkutucu bir birleşimidir.